Rüyada petrol görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Petrol görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada petrol görmek. Petrol, benzin, gaz gibi petrol ürünleri ilginç ve şaşırtıcı durumdur. Petrol kara ise ani sıkıntıdır. Rüyada petrol görmek, yeni haberler alacağınıza kendinizi bir petrol sahasında petrol çıkardığınızı görmeniz, bütün isteklerinizin kısa zamanda yerine. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.